Yepyeni bir Clash Royale bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gerçekten elimden geleni yapmaya çalışacağım cidden. beşinci arenadayız. altıncı arenaya sadece üç dört maçımız kaldı. Bu bölümde bütün maçlarımı kazanıp altıncı arenaya çıkmak istiyorum. Ama öncesinde tabii ki siz like atıyorsunuz. Ben de bu sandığı açıyorum sizin için. Ha, açıyorum tabii, açıyorum açıyorum aynen. Siz de like'ınızı atıyorsunuz. Clash Royale videolarına destek için like atmayı unutmuyorsunuz diyorum. Ve arkadaşlar şimdi gel gel destemizi biraz güncellesek mi ya? Biraz güncel... La dur. Bir dahaki arenada güncelleyeceğim söz. altıncı arenada güncelleyeceğim. sekizinci seviye. Kart seviyelerinin inşallah güzel değildir. on üç saniye kaldı. Alev topunu atmak, atmak zorundayım. Öteki tarafı al. Aslansın okçular. Okçular çok iyisiniz. Şunu bir atalım buraya. Yesin o. Bu bir. Bu iki. Hayır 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 hayır. Asla asla izin ver. Hayır. Çok gördü, çok gördü. Zorlanmaya başladık hacı. Zorlanmaya başladık. Bir deste değişikliği falan yapmam lazım. Yürümüyor sanırım. Aynen. Yürümüyor. Pekka'yı geliştiriyorum, tamam mı? Pekka. sekiz seviye Pekka. Koydum abi, tamam mı? Bu bir. Tabii ki Valkür duracak. Çarpmayı alıyorum abi. Çarpma çok işime yarayacak. Yavru ejderhayı alıyorum. İskelet ordusunu zaten alıyorum. Silahşör. Yine. Ve alev topu. Alev topunu yine alacağım abi. Okte. Çarpma alev topu büyülerimiz. Bence bu orduyla beraber bir şeyler yaparız ya. Ya da alev topunun yerine abi şu çok zorluyor rakipleri ya. Fıçı. Ya da abi bu. Aynen bu. Aynen. Büyücü ama altı seviye. Bir geliştirebilir miyiz hafif? Lütfen. Lütfen yedi seviye olsun en azından. Tamam, yedi seviyeye çıkar. Pekka büyücü. Pekka büyücü. Clash of Clans gibi. Yürü. Yürü yavrum be. dört nokta sıfırlık deste. Hadi bakayım. Allah'ım lütfen yardım et ya. Yeter lan yeter. Oy, adamın attığı çarpmaya bakar mısın abi? Yok etti bizi resmen. Tamam, büyücüyü atıyorum abi arkaya. Tamam. Güzel. Güzel. Büyücücüm lütfen ne yapıyorsun ya? Çok ağ-, çok çabuk ölüyor büyücü. Çok çabuk ölüyor. beş iksir zayi oldu. Çarpma yer mi? Yemiyor ki çarpma. Niye alıyorum ki? O aldı orayı ya. Bence bu üç taça gelecek ya. Yine mi çarpma?
Abi ben Pekka'mı çıkartıyorum. Bakalım Pekka'yı nasıl koruyacağız? Onu çok merak ediyorum. Hadi bakayım. Dur lan. Pekka'nın arkasına büyücüyü atacağım. Tamam mı? Yığıyorum abi büyücü. Yavru ejderha. Tamam. Çarpmayı koy. Çarpmayı koyman lazım Ali. Çarpmayı koy. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam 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 devam. Şunu at. Aynen. Gidip vuracak vuracak. Hiç kaçarın göçerin yok. Vuracak o. Vur artık Pekka sen de hadi. Gayet iyi. Gayet iyi. Vur. Vur vur vur. Yık yık. Yık. İşte bu ya. Bir tane daha Pekka buraya. Hadi bakayım. Bunu da tut. Aynen kardeşim. Orayı alabilirsin sen ya. Cidden. Umurumda değil artık. Yeter ya. Hayır. Hayır Pekka dur. Orayı al sen. Ya da alma lan, bekle. Şöyle. Şöyle. Yavru ejderhayı koymam lazım. Yavru ejderhayı koymam lazım. Koy. Şunu şöyle koyuyorum. Önlem olsun diye. Atacak. Giriyor, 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 giriyor. Ne oldu? Koydum bir tane. Koydum bir tane daha. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Pekka'nın arkasına yığacağım abi bundan sonra. Durdurulamayacak. Dur. Git direkt gir lan. Ver. Ödülümü ver. Ödülümü ver direkt. Ver. Harika. Çok teşekkür ederim. Verdi onu. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Oo! Dev iskelet açıldı. Pekka dev iskelet ne sarardı ya, değil mi? Burada gelişecek kart var mı? Abi ben iş yapmadığı için çarpmayı çıkartmak istiyorum. Çarpmanın yerine oklar alacağım. Oklar nerede? Bence oklar işe yarayacak ya. Aynen. Ok işe yarayacak. Ne? Ha tamam, anladım. Anladım anladım hocam. Ver onu bana. Tamam. Çarpma. Çarpma ne oldu en son durumun? E ya daha çok varmış. Hadi koy. Koy. Hadi bakalım abi. Dilan mı? Okey. Direkt Pekka ile beraber başlasam ne olur? Yer beni değil mi? Vallahi umurumda değil. Direkt başla. Tamam. Yalnız şu e, şunu bir durdurmam lazım. Yoksa bizim içimizden geçer. Tamam, güzel. Güzel güzel, sıkıntı yok. Bayağı vurdu ama. Geçme öne, geçme öne. Lütfen silahşör. Öne geçme diyorum. Geçiyorsun değil mi?
Vallahi öteki tarafa aldı gibi geldi bana. Bir tarafa aldı, bir tarafa saldı galiba. Aynen, bir tarafa aldı, bir tarafa saldı. Ama ben kuleye gideceğim abi. Ona ne diyorsun? Ha, kuleye gidemiyoruz. Zamanında o... Oha! Helal! Vurun lan! Aslansınız lan! Ne kadar vurdular iskelet ordusuna bak. Sen şunu al ya. Aynı şeyi biz yaşamayalım. Şöyle ve şöyle. Şimdi hacım yine Pekka koyacağız da daha çok süre var be. E ne koyacağım ben sana? Tek atacaksın ki sen ona. Oy ne vurdu ama. Ne vurdu. Başka koyacak kartım yoktu önüne. Burayı hemen vermemeye çalışacağım ben ya. Niye vereyim ki? Eşitiz şu anda zaten. Abi illa diyor ki ben orayı alacağım diyor. İlla. Tamam. Alacak zaten. Niye koydum ki ben? Gerek yoktu aslında. Aslında gerek yoktu bunu yapmama. Büyücüyü boşuna kaybettik. Şimdi abi. Bir Pekka ile beraber başlayalım. Aynen. Güzel. üç iksir öyle. Tamam. Güzel. Sen oraya vurmaya devam et. Şu bir. Yavru ejder. Pekka çekmedi. Çekilmedi. Çekilmedi. Güzel. Koy bir tane şuna. Oğlum Pekka'yı ne biçim çekti adam ya, gördünüz mü? Helal olsun lan adama. Çok güzel, çok güzel ama bayağı birikiyorum şu anda. Farkında mısınız? Bilmiyorum. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Pekka öne geçti. Arkada bayağı bir ordu var şu anda. Tamam, geleni alacak bu ordu. Al iskelet ordusunu. Tamam. Oy abi oraya ne koyacaksın abi? Hacı oraya ne koyacaksın hacı? He? He ne oldu Pekka destesi? Adam adam Pekka destesi adam. Çok iyi be. Gerçekten çok iyi. Pekka destesine geçmem çok iyi oldu. Tamam abi, demek Pekka destesiyle beraber bir sonraki arenaya atlamam varmış. Demek ki kaderimizde bu yazıyormuş hacı. Oklar gelişir mi? Oklar gelişirmiş. Tamam, okları geliştirdik. Al bakalım. Okey, başka? Başka gelişecek bir şey yok. Ya büyücüyü pek kullanmıyorum. Ya büyücünün yerine başka bir şey alabilirim aslında ama büyücü bayağı iş görüyor. Yani Pekka'nın arkasında bayağı iş görüyor büyücü. O zaman şöyle yapalım abi. Biz minik minik savunalım bu desteğiyle beraber. Daha sonra iki x'e geldiği zaman şey yaparız. Abanırız. Ay. Ne yapacağız abi? Karta bak. Karta bak. Ters taraftan da attık ki onu. Oo, Pekka'ya Pekka. Hadi bakayım. Şunu al ya sen.
Pekka'ya Pekka. Hadi bakayım. Ee, aynen. Aynen. Pekka geliyor. Hacım bir sakin ol ya. Hacım bir sakin ol ya. Lan Pekka geliyor, Pekka. Pekka geliyor. Tutmam lazım onu. Tuttum. Tuttum tuttum. Tamam güzel. Ya abi. <laughs> Prenses var ya. İnanılmaz. Prensesi ne yapacağız? Çok gıcık bir kart prenses ya. Vuruyor yani şu anda. Görüyor musunuz? Vuruyor. Yani şey. Şuraya bak. Ha. Bir tane daha vurdu. İnanılmaz bir kart ya. Köprüde birbirine ateş et bari. Adam salmıyor ki. Adam vallahi salmıyor ya. Ya ben niye sürekli Pekka çıkartıyorum bilmiyorum. Adam içimden geçecek ya. Bu maç hiç, hiç iyi oynayamadım. Aynen. Güzel. Ona da durduracaksın değil mi? Vurur mu lan o? Aha manyak. Lan ne yaptın sen? Oha. Abi çok kötü oynadın, kusura bakma da. Niye öyle oynadın? Ya adam çok iyi durumdaydı. Rezalet bu duruma ve iki x geliyor. Pekka'ya Pekka. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Keşke elimde Pekka olsaydı. Pekka geliyor adamdan. Şöyle. Ve Pekka'yı bekliyorum. Pekka, Pekka, Pekka çabuk. Çabuk. Tekte aldı ya, görüyor musun? Şu Pekka'yı alır mısın? Sana zahmet. Arkadan da şu. Destek versin. Güzel. Aynen kardeşim. Yedik. Aa, bu sefer bitirmeye gidiyorum. Hadi bakayım. Yalnız adam adam önde şu anda. Ama beraberlik değil mi? Beraberlik, beraberlik, dur. Bu bir, bu iki. Ya abicim şunu atma artık. Şunu atma ya. Almıyor. Aldı aldı. Güzel güzel güzel. Hayır hayır hayır. Hayır. Geç. Ha, aslansın Volkür. Aslansın Volkür. Aslansın, adamsın Volkür. Volkür adamsın be. Adamsın be. Çok kötü oynadım bu maçta ama kazanmayı bildik. Çok kötü. Bir maç daha kaldı. Tek maç. Sadece bir maç be. Hadi yapacağız. Hadi yapacağız. Evet. Cadı mı? Yoksa bu kart mı? Cadı bende yok diye cadıyı alıyorum. altıncı seviyede. Tamam, okey. Okey. Hadi altıncı arena. Hadi altıncı arena. Cadı. Allah kahretmesin ya. Cadı Pekka'yı çok zorlar be. Ne yapacağız? Şunu atacağız mecbur. Ee, Tamam, cadı onu görünce şunu atacağız. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam, şöyle bir atayım ben. Hacı. Şöyle bir atayım. Aynen, sıkıntı yok. Şu anda kârdayız bence. Aynen. iki. Tak. Tak tuka. Güzel. Adamın seviyesi yüksek. Silahşörünün seviyesi en azından yüksek. Tamam, sen orayı gör bir. Gör. Gördüğün zaman atayım. Bayağı vuracak mı? üç. Bayağı vurdu. Bayağı vurdu. Tahmin ettiğimden daha fazla vurdu. Bir dakika daha dayanmam lazım. iki x'te ben harekete gireceğim. Acamın asker seviyeleri çok yüksek bu arada. Ana saldırı kartının ne olduğunu anlayamadım ama asker seviyeleri çok yüksek. Ay. Hacı şunu atmam lazım. Cadı atacak arkasına değil mi? Tam sıkıntı yok. Gayet iyi. Lan bir git oradan, bir git, öleceksin git. Vuracak mı? Şuradan bir. Güzel, benimki de vuruyor. Hadi abi, az kaldı. Şöyle iki. Şu üç. Tamam. Durduracak. Alev topum var mı? Güzel, cadıyı erittik. Çok güzel, yanlış kart. beş iksire mal oldu ona. Çok iyi, çok iyi. iki x'e girmeden önce bayağı iyi, iyi bir şey oldu şu anda cidden. Ya bunu atmam lazım mecburen. O, yani uğraşamam yani. Evet, iki x'e girmek üzereyiz ama şunu bir durduralım. Sonra alev şeyimizi toplayalım. O tarafa aldık diye düşünüyorum ama neyse, önemli değil. Şöyle yapalım. Adam çok random kart atıyor. Çok saçma atıyor. Bence bu adamı alırız. Pekka onu alsın bence abi. Onun bombası patlasın. Abi yalnız bombası ters yerde patlayacak. Lütfen görme, görme. Görmezsin, görmezsin. Tamam, süper. Tamam hacı. Güzel gideceğiz şimdi. Atıyorum bunun arkasına. Güzel gitmeye başladık. Pekka öldü ama problem yok. Arkadakiler de ölecek. Şöyle bir Pekka daha. İkisinin önüne. Şöyle bir ok. Pekka'yı alt edemezsin. Çok güzel. Büyücü vardı aslında. Çok iyi, çok iyi. Bir büyücü daha. Ne olur? Bir büyücü daha iyi iş yapar. Güzel. Ve koyduk. Buradan doğru atıyorum bir tane. Şuradan doğru da atıyorum. İkiye bölünsünler, orayı da alsınlar diyeceğim de süre bitti. Güzel. altıncı arenaya çok güzel bir şekilde çıktık ya. Valla Pekka destesiyle beraber iyi iş yaptık bence. Tamamdır abi, güzel. Gönder bakalım altıncı arenayı. Sandık hızlandırma geldi. Ya ben video dışında baya baya oynamak istiyorum bu oyunu ama video içerisinde yapmak istiyorum her şeyi. O yüzden şu sandık hızlandırmaları boşa gidiyor. Yoksa baya maç yaparım. Sandıklar hızlanır. Seri seri yaparız. Burada havan destesi var. Oy, X Y destesi var. Abi bu uçan makine. Abi roket moket hepsi çok iyi. Tomruk mu? Tomruk çok iyi efsanevi be. Abi ben ne zaman sekizinci seviye olacağım acaba ya? Bu destede büyücüyü çıkarıp bir dahaki videoda başka bir kart almam lazım. Büyücü gerçekten seviyesi düşük. Belki de prenses abi. Belki de prenses. Şöyle bir maç daha yapabilir miyim lan? Yapabilirim. Ya da dur lan dur. Dur. Bir dahaki videoda yaparız. Tamam. Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Buradan bir önceki videoya gidebilirsiniz. Clash Royale videosuna. Buradan da oynatma listesine gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hadi bay bay. Görüşürüz.